Bir saniye, bunlar bu bizim Sasuke'nin.
Bence buradan izleme abi. Buradan izleme. Emir abi yayından izle abi bunu.
Ne?
Yayın. Ya sen bil ben tamam başlat abi.
Ha.
Atayım.
Bu direkt yayınlar o dakika kaçtı biliyor musun?
Abi klibi var istiyorsan atayım.
Dakika kolay abi ya, o çıkar direkt.
Dur dur bekle abi, ben sana atıyorum.
Daha ayrı yerleri var ya, oraları da izleyelim bence.
Aha. Aha burası değil mi?
Falan.
Abi klip atmış bana.
Bu şey abi.
Bu gidiş bu abi, gidiş.
<laughs> Bir geldi camlar patlamış Taksim'de.
Oğlum bana klip atma, klip atma, direkt saniyeye at, izleyelim 30 saniyede Tamam 30 saniye klip attın bana piç.
Burada.
Ama hepsi
geliyor ama.
Burada abi zaten.
Bu zaten ses aç.
Abi
Sesi aç.
Devam ediyor yani bundan sonrası.
E-postasını onaylasınlar.
Aynen aynen bak izle abi.
Dur e-postayı onaylayın
Abi 29 saniye bu.
Evet.
Tamam,
Tamam okey, öyle diyorsanız öyle. Bakın bu fena sahne ha.
Baba
Sasuke nasıl hızlanıyor. İzleyin.
Harbiden ya, go ya.
Taksi lazımdır.
Lan.
Oy taksici.
Hello.
O Allah mı gönderdi seni ya?
<laughs> Para ver para diyor.
Abi neden para
Bak açıldı.
Para ver bu diyor.
Bak tamam oluyor. Oluyor bak taksimetre görünüyor.
Hani devam ediyor?
Taksimetreyi açtığı yeri de atsanıza.
Ne oldu kardeşim? Devam ediyordu. Ha?
Ama daha komik ya, kovalıyorlar falan.
Abicim hani devam ediyordu?
Ben
Al Şafak.
Yeni bir üyemiz var.
Ne ben bir şey demedim. Oo Barış abi Emir'i takip etmiyor. Aga be.
Aa,
Ya.
Abi buradan yayın kayıt. Bu geç düşüyor abi bize, bilmiyorum ki ben.
Aa, bu mu? Hangisi? Bu ikinci yayın değil mi?
İkincidir abi. Aynen ikincidir abi.
Dur bekle, o saniyeyi ben hemen bulacağım.
650 dakika ne lan?
Oğlum Emir o sahne neydi?
Canı sıkıldı.
Aha! Aha! Buldum.
Biraz daha geri, biraz daha geri.
Geri.
Abi dağdaydık.
Daha taksimetreyi açmadığı yere gel.
Bisiklet sürüyorduk ha. Heh, burada bir yerde abi.
Biraz
Ha buldum.
Ha, burası.
Abi ben gülmekten konuşamıyorum ki burada.
Ananı- Dur.
Dur. Kardeşim taksimetreyi açmıyor musun sen? Bak açıldı.
O direkt
Bak tamam oluyor.
O demindeki sahne neydi Emir bu arada? Doğrulamış bu arada Lito.
Taksimetre görünüyor bende.
Tamam, ben
Başlat taksimetreyi.
Boşluğuma geldi ama.
Mami.
Geri yapayım.
Gelsene aşağı.
Nereden başlıyor?
Lan sen nereden geldin kardeşim?
açılıyor diyor.
Tamam.
Lan Discord'dan mı gülüyor, oyundan mı gülüyor anlamıyorum.
Başlamadı bende.
Yok durduruldu diyor şu anda.
Nasıl başlatacağım?
Ama böyle bir taksimetre yok ha.
B
Camı aşağıya mı aldık?
Şuraya Şuraya park edim.
Taksimetre çok iyi.
B kasını kullan kardeşim.
Böyle bir taksimetre yok arkadaşlar. Tamamıyla Türkiye'ye gelen turist temsili.
İsim neydi bu arada taksici abi?
Şafak Cinici.
Şafak Cinici.
Neden güldünüz ben anlamadım.
Ne alaka abi?
Ya.
Şafak Çinici mi dediniz anlayamadım.
Şafak Cinici ismi.
Şafak Cinici.
Yani Soyadın ne peki o zaman?
Tamam.
Cinici.
Cinici.
O zaman adın Şafak yani ismini sorduğumda Şafak desen.
Tamam kusura bakma.
Bu arada taksi bayağı haşat olmuş. İnşallah ölmeden gidebiliriz.
Rahatına bak sen.
Rahatına bak sen diyor bir de. Rahatına bak sen.
Taksici beyefendi B kasını kullanarak taksimetreyi başlatabilirsiniz isterseniz.
Bak bak orada rolde nasıl çıkıyor.
B kası B. Heh, tamam.
Bak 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 yükselişe bak.
Kapat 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 kapat. Kapat amına koyayım. Kapat ulan kapat kapat. Biz sana elden vereceğiz. Kapat. Kapat.
Metre başı
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bak bak bak.
Kapat lan kapat.
Amerika'yı kalkındırıyor pezevenk.
31 dolardan fazlasını vermem o baştan söyleyeyim.
Hayır öyle bu arada.
Bizi dolandıracak abi böyle bir şey yok ya.
Taksici Bey, Şafak Bey.
Bu niye böyle ki?
Şafak Bey, sesiniz gelmiyor Şafak Bey.
Ben onu anlamıyorum. Yani ayar mı yapmalılar? Balans mı yapmalılar?
Abi
Sadece Sasuke için getirdiler abi orada.
Dur. Çok teşekkür ederim.
Taksici Bey kapatır mısınız şu taksimetreyi?
Para vermiyorlar ya.
Para vermiyorlar yani.
Kapatın ya.
Nasıl? Yo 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 benzin zaten fazla gidiyor o anca olur.
<laughs> Açıklamaya bak sen.
Sen
Benzin zaten anca olur.
Oradaki şeyler gerçeği yansıtmamaktadır o zaman.
Tamam nereye gitmek istersiniz? Beyler?
Beyler.
Şimdi P kasını kullanın.
Sizin isminiz neydi kardeşim? Pardon.
Benim Sinç, diğer arkadaşım Garat.
Sink'te Sink mi? Aa.
Sikte sik mi?
Haritada GPS gözüküyor mu sizde?
Evet, Sink diye bir çizgi film karakteri vardı. Ben de ilk tanıştığımda.
Ben tarif edeyim size. Sağ yapın, sağ yapın.
Bak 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 alışa bak. Ay sürüşe bak.
GPS'e işaret.
Ya çok kötü.
Abi adam
Abi biraz ilerleyin vardığımız yere.
Ya ben kaza yaptı zaten. <laughs> Öldü orada bayıldı.
Ne oldu?
Önümüzdeki
Yok bir şey, yok bir şey.
Ya şu taksimetre benim huzurumu kaçırıyor mu?
Sasuke gerçekten çok kötü sürüyorsun lan.
Yok abi yok onun önüne geçmek istemedim. Bak ama bak.
Çevirip bir yere mi soksak acaba ya?
Güzel kullandım.
Bu hiç hoş değil yani bu taksimetre.
Salak sollanmayacak yerde solladı ya bir de.
Siz gerçekten taksici misiniz? Bir durağa bağlı mısınız yoksa?
Yok siz rahatınıza bakın ya, ben her yerdeyim.
Korsan taksi.
Siz rahatınıza bakın ya diyor, ben her yerdeyim.
Lütfen ölmeden gidersek iyi.
Yo, rahatınıza bakın. Sakin sakin huzurlu huzurlu böyle tamam şöyle güzel güzel.
Bak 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 bak.
Heh.
Sağlıyorsan Kıbrıs'a pezevenk.
Bayağı huzurlu yani sırtım
Ya 4 yıl çalıştım bu işte yani yanlış anlamayın.
Ben gerilim filmindeyim.
Oy.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Ben beğendim.
Ağzında da sakız çiğniyor ya.
Biraz yavaş yavaş mı burada?
Hemen
Kardeşim sakızlama.
Ne yapıyorsun Sasuke? Alo, Need for Speed mi abi bu?
Bu yolların faresisiniz galiba siz.
Ya size söylüyorum zaten yani 4 yıldır çalışıyorum bu işte.
Siz 4 yıldır Los Santos'ta mısınız?
Evet.
<laughs> Evet.
Memleket neresi Şafak Bey?
Memleket Ankara kardeşim.
Ankara.
Bu telefonda şey var mı? YouTube var mı?
Bilmiyorum, ben de yeni aldım, bakayım.
Aa sen açıyordun değil mi Şafak?
Aynen ben açıyordum.
Aynen bak.
Onu bir Bakarız şu anda.
Burada bir yerde açıyordum.
YouTube'da oluyor abi.
Aynen şimdi açacağım.
Şarkı açmak istedim de galiba.
Abi, İki
Açamıyorum.
Şarkı yok.
karı ilerlet böyle. Ne şarkısı isterseniz?
Yolla bir taksi yolla.
O güzel güzel, o ben çok fazla dinlerim onu. Taksiciyim ya.
Dinlemeniz çok hoşumuza gitti.
Evet, teşekkür ederim.
Yalnız taksimetre iyi kitledi ha.
Kanka 400 dolar. Abi ciddi misin sen ya?
Öyle sağ sol yapacağım abi, benim eğlenceli bak.
Gaza geliyor.
Bak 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 bak.
Benim beklediğim taksi bu değil tam.
Taksi taksi Ken Block anasını satayım.
Siz biliyor musunuz bu şarkıyı?
Evet çok biliyorum.
Ulan bu şarkı çıktı sen doğmamıştın.
İstemem.
Oğlum ne yapıyor bu çocuk?
Roleplay oynarken Sasuke'nin taksisiyle klip diyeceğimizi öğrenmiş oldum.
Ay.
Hop, sakin sakin. Şarkıya odaklan.
Yolla. Yolla. Benim beklediğim taksi bu değil.
Arıyorlar lan bana.
<laughs>
Şarkıdan geliyor abi o ses. Arıyorlar.
Ya.
Ay geldik yere.
500 dolar gayet güzel.
Zaten vardık gibi.
Araba alırdınız lan bu paraya, kiralardınız.
Acelemiz var mı? Abi hemen bir ticaret yapıp daha sonrasında
Ben Mertcan abi 5000 dolar falan da en son.
Bu Sasuke tarifesi.
Yo.
Rahatsıza bakın, ben hiç acelem yok.
Yani bu taksimetreyi baz almayacağız inşallah bu arada. Bozuk gibi çünkü dolandırılıyoruz gibi hissettim ben.
Yok ya, benzin kalmadı. Anana bu ne
<laughs> Salak.
Biz o zaman buradan karakola sürelim ileride.
Benzin paranızı karşılarız şimdi.
Aynen, biz benzininizi fullleyelim, üstüne 31 dolar verelim ve anlaşalım bence.
Onu. Şu an İlbey'e eklesenize siz bak.
Mor değil miydi?
İlbey'in
Tamam.
Evet.
Arkadaşlığını açtım şu an bize sadece.
Yetki versin, yetki versin de direkt girer.
Evet, güzel.
Şu an odada zaten hesabı da.
Tamam.
Lütfen parayı
Şey Girecek o.
Söyleriz, şunu bir izleyelim söyleriz.
Tamam.
Hayır zaten geri döneceğiz.
Siz bekleyin. Taksimetre açık kalabilir zaten, önemli
Oğlum siz niye buraya getirdiniz ki bu çocuğu?
İnelim, burada inelim.
Görev vardı abi.
C'ye bak.
Buradan abi satış yapıyoruz.
Verin lan parayı.
Verin lan parayı.
Aynen, para istiyor.
Geride, geride.
Tamam yani verin, ben durmak istemiyorum.
Tamam.
Ben burada durmak istemiyorum diyor.
Bekleyeceğim dediniz.
Gram da güvenmiyor ya.
Tamam ya beklerim yani, kaçmayın.
Ha kaçmayın. Nereden kaçacağız?
Aşk olsun yalnız. O imajı mı verdik Şafak Bey? Durun. Hop hop hop.
Kapı gitti bak.
Lan Sinç.
Üstüne çıkıyor bak.
Lan!
Aa.
Kapı.
Lan adamın içinden geçti.
Kapı,
Umurunda değil, kapı kapı diyor.
Şafak Bey, Şafak Bey.
Bak bir saniye, bir saniye Sinç.
Parayı istemiyorum.
Şafak gel buraya.
Parayı istemiyorum tamam diyor.
gel buraya, gel. Bak gel.
İstiyorsan.
Yukarı bir bakar mısın? Yukarı. Yukarı bak, ne var bir yukarıda? Bir bak bir yukarı.
Baktım.
Hadi Şafak.
Ben de kendime şey yapıyorum.
Bak Şafak gel buraya.
Ne yapıyorsun?
İnanılmaz ya. Şafak cinci yapmış.
Bak gel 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 gel. Aley.
Misiniz ya kapının parası?
Peşinden ayrı.
Kardeşim kendi kendinize mi konuşuyorsunuz?
Hayır. Sinç sinç.
Atılmıyor lan yumruk.
Sing sing.
Yalnız ben gayet efendi bir şekilde indim.
Oğlum niye vurdun lan?
Hayır.
Cezalandırdık abi. Kaçıyor. Dur dur dur, tamam tamam tamam.
Yani ödeştik, siz de beni yere düşürüp kafamı az kalsın tekerle eziyordunuz.
Ödeştik,
Ödeştik sinç.
Tarzınız güzelmiş bu arada.
Ödeştik Sinç.
Özellikle ejderha motifini beğendim.
Arkadaki Dragon nasıl?
Drag.
Buna mı?
Drago.
Evet.
Ay.
İsmi Sasuke. Sasuke.
Sasuke. Oo,
Evet.
Neyse dönelim.
güzel bir isim.
Garen Bey siz de bir satın.
Abi de bize ghostluyor.
Oo, 4000 dolar var lan, iyi para ha.
Takip ediyor. Biz kaçıyoruz şeyden. Sasuke'den ghostlayıp yanımıza geliyor.
Biraz verin yemeği.
Ama benim de hastane masrafımı o günde bir kere yapılabiliyor.
İyiymiş lan bunun parası.
Biraz bir yemeğimi yiyeyim dedi o.
Ölmem değil mi?
Ölmezsin ölmezsin.
Bak su, suyu arıyor.
Gelin gelin.
Gelin ben sana su vereyim gel. Gel su vereyim ben sana.
Hemen geleyim hemen.
Ben.
Emir de bayağı gidiyormuş burada oğlum. Niye yemeği kontrol etmiyorsunuz oyunda?
F2 kasınıza basın alın. E kasınıza basın alın yani.
Abi şey var, Burger Shot diye bir şey var.
Alabilir miyim ya? Bu ekmekler hamurunu mu eksik koyuyorlar?
Oradan hamburger alıyorsun. Bunlar
Şeyini mi eksik anlamadım. Hiç gram doyurmuyor beni yani.
Bu Burger Shot'a gitmemiz gerekiyor onun için.
Aynen, aynen, hiç doyurmuyor abi.
Burger Shot'a gidelim ya vallahi.
Aynen Burger
Alabilir misiniz? Bıraktım yere.
Ben şu bak 800 dolar için kardeşim.
F2 kasınızla alacaksınız.
En son şeyi yazmıştı Şafak.
Oyunu çözdüm abi.
100 dolar olsun falan bir muhabbet vardı da neyse.
<laughs> Sonra beni vurdular.
<laughs>
Aslında
Buraya ekmek yiyoruz kardeşim ya.
Buraya.
Şeye ilerletebilirsin abi. Bir vardığımız yere. Yolda bir şey olmuyordu galiba.
Hangi
1, 2, 3, 4, 5 hangi kasta?
Emir ne yapan?
O zaman 2'ye basarsanız içersiniz.
Emir danslarını yapıyor yine.
Gel gel gel. Gel gidelim isterseniz.
Spor abi, sporuna.
Garen Bey ekmek yerde kaldı nimet.
Onu alayım ben.
Araç çalışmıyor.
Şafak Bey biz mi sürelim arabayı?
Çalışmıyor.
Yan koltuğa geçiniz de.
Ha. Ben de diyorum
Aptal.
Allah koltuğa.
Canımızı bu adama emanet edelim.
Araç çalışmıyor diyor ya.
Sanki o önde bir can güvenliğin yokmuş gibi ama sen biliyorsun.
Ben kemerimi takayım da belki.
Oğlum
Doğru.
K'ye basın.
dan sürmediği halde gidiyor dolar ya.
Aynen.
Kemer.
O nasıl taksimetre lan?
Uzatmaya gerek yok ya fazla hiç anladınız mı?
Çok dakiksiniz, beğendim ben onu.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
GPS'ten seçtiğim yere gidebilir miyiz acaba?
Hemen.
Otele mi sürüyorsunuz burada artık?
<laughs> Evet, buradan kaçıyorsun.
Aynen buradan kovalıyor bak şimdi.
Şerefsizler paramı vermediler.
Yalnız yolu uzatıyor ve taksimetreyi fazla yazdırtıyor ya.
Yo. Normal işte böyle tamam. Şöyle.
Bakır bir de he.
Nasıl?
Sasuke.
Oo, siz daha önce buralara gelmişsiniz belli.
Tabii, tabii, tabii.
Gerçekten senin bu oyunu sağlam öğrenmen lazım. Bu ne amk?
Abi yok yok vallahi öğrendim abi öğrendim. Yok,
Oğlum ilk kural. GTA'da kimseye güvenmeyeceksin.
Özellikle Emir Puştuna.
RP'deki ilk kuraldır bu. Kimseye güvenmeyeceksin.
Ne diyorsunuz kardeşim?
Abi zaten Sasuke
Neyden bahsediyorsun?
Ya biz, Garen'le kendi aramızda bir diyalog var da.
750 dolar yazdırmış işte.
Ya daha var.
Parasını da alamıyor.
Şafak Bey numaranızı alabiliyor muyuz acaba?
Söylüyorum da yok abi işte.
Çok çok güzel bir taksicisiniz yani gerçekten en zor anımızda buldunuz bizi.
Ha. Olur. Nereden veririm?
<laughs> Nereden
Numaranızdan verebilirsiniz.
Nereden veririm?
F1 kasınızı kullanarak.
Tamam. Şey,
Ama vardığımızda yapın lütfen.
Öğrenmeye çalışırız ya.
Ama Sasuke'nin
ben de onu diyecektim.
bunu öğrenmesi bayağı bedel ister ama öğrenirse de çok yetenekli olur ha.
Hiç gerek yok yani. Hayır, Bak yemek yemeyi öğrendim.
Kısa yolları öğrense abi aslında.
Aynen.
Yok vallahi öğrendim abi öğrendim.
Oğlum bu hız ne? Sasuke ay.
Yok.
Harbi çocuk Speed oynuyor ya.
Oğlum şu an Burger Shot böyle öldürüyordu ya.
Anladım abi anladım ben.
Harbiden.
Vallahi anladım abi.
Tabii tabii tabii. Çok inanılmaz ya.
Orada neredeydi orası?
İnanamıyoruz biz.
O daha ileride. Şimdi kaçacağız bir ilk önce ondan sonra.
Ne o?
Abi kendini yanlış şey seçmişim, hemen düzelteceğim.
öldürüyor, çarpıyor öyle
Siz devam edin, siz devam edin.
Hayır frene basmıyor abi.
Paramı neden vereceksin?
Vay be çocuğum.
Yolun yarısında mı verelim Şafak Bey?
Paramı neden vereceksiniz diyor ya.
Varınca vereceğiz işte.
O yüzden abi taksiciliği
Anladım.
Sasuke paranı vereceğimizi düşünüyor muydun peki gerçekten?
Siz de bana paramı vereceksiniz o zaman. Keseceğiz. Hastaneye sürelim buradan.
Ne parası?
Benim her yerim kanter içinde oldum ben.
Ne kadar?
Yara bere demen lazım orada.
Evet, diyemedim.
Kanter ne
Ya.
1500 dolar istiyorum.
Oha yok o kadar yok.
<laughs>
Sigortam yok. Siz beni öldürüyordunuz az önce, farkında mısınız?
Bak sürüş. Ay sürüşe bak ya.
Araç aynen bir tık sıkıntısı var abi.
Arabanın
Aracım kaydı.
Arabanın bir tık sıkıntısı yok. Araba bir tık iyi, geri kalan kısmı sıkıntılı gibi.
Yok siz yanlış anladınız galiba. Ben hemen hemen.
Tabii hiç sıkıntı yok.
İleriden, daha ileriden sola yapacağız.
Ben de girersem RP'ye taksici olarak girerim. Bu ne anasını?
Evet.
Biraz yavaş gidelim. Biraz yavaş gidelim.
Bak bak solda motel, gittiği yere bak.
Sol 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 sol. Ya uzatıyor.
Yok burası.
Hayır, geri geri geriye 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 geriye.
Pardon pardon.
Ben az vereceğim ücreti bu arada.
Oğlum 1000 dolar oluyor.
Ay, yanlış
Abi 4000 lira çıktı sen ne?
Ha, burada durabilirsiniz.
Derken abi 5000 falan.
Şuranın içinde.
İsterseniz hemen
Olur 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 olur, sıkıntı değil.
Park edeyim öyle şey yapayım.
Yalnız benim üstümde kalmamış. Otel odasından alacağım, hemen geleceğim.
Tamam siz o sürede bana numaranızı verin Şafak Bey.
Hala yazıyorlar.
Tamam hemen.
Kanka durdurmuyor ki.
Biri
Senin de gelmen lazım.
Tamam hemen bir numarayı alayım geliyorum.
Tamam tamam.
Bak telefonunu aç. Açtın mı?
1002, 1004. Saniyede 2 dolar.
Orada bak Ayarlar yeri var.
3 dolar falan artıyor.
Duraklatmıyor abi de bak.
2 dolar artıyor saniye. 2,5 dolar artıyor.
2,5 falan artıyor.
Normal abi bence verin paramı kardeşim.
Para-
Ayarlar yerinde bak telefon numaram yazıyor.
Evet.
Telefon numaram.
Evet kardeşim.
Evet onu bana bir söyleyebilir misiniz?
05 kardeşim.
05 bir saniye.
86
8 6.
Tamam.
97
<laughs> Daha saymayı öğreniyor yemin ediyorum var ya. Harbiden saymayı öğreniyor.
6 4
Tamam.
5 3 kardeşim.
5 3 tamam.
Niye diye kaydedeceksin? Malsuke mi? Geç o olmaz.
Çaldırdım, oldu mu?
Mal taksici. Daha zor tahmin edilen bir şey değil.
Oldu.
Ben de çaldırıyorum, oluyor mu?
Oluyor oluyor.
Tamam.
Oluyor, oluyor, oluyor.
Tamam.
Hemen geliyoruz Şafak Bey.
Bak.
Aa pardon pardon.
<laughs> Eziyordu gene.
Gelin şu Alalım.
Geri eziyordu bak.
Şafak Bey'e verelim.
1100, 1000.
Tamamdır tamam.
Sasuke inandın mı lan harbiden sana parayı vereceklerine?
Ben dedim belki azdır abi verirler, yok vermek şerefsiz.
Oğlum nasıl azdır lan?
Alo.
Bir saniye Şafak Bey.
Sen nereye gidiyorsun kardeşim?
Şafak Bey araba.
Abi
Burada otel odasına girip patlatmaya çalışıyorlar bak.
<laughs> Geliyor Şafak Bey. Arabanızı çalarlar.
Bırakmıyor ya. Arabanızı çalarlar.
Sıkıntı deniyor.
<laughs> Ne yapsın be çocuk?
Sıkıntı değil.
Bak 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 nasıl koşuyor.
Ha, odaya direkt izin vermeden giriş yapabiliyorlar. Okey.
Ben kapıyı kilitledim şimdi. Son anda geçti. <laughs> İçeri kilitledim.
Bak
Bak yukarı tırmanıyor. Ay.
Yanlışlıkla çatıya çıkıyor burada, bunlar kaçıyor.
Sasuke sen ekmeğini... Oğlum o polisler lan, öyle giriş mi var?
Koş koş koş.
Abi sonra var ya bak.
Bankamatiğe saklanalım. Gel.
Yo gel gel şu yana gel, yana gel, yana gel.
Polis ne yapar?
Abi polisler geliyor.
Anlamaya çalışıyor abi.
Kesin buradan zıplar ölür. Devam devam devam. Şu altı zıplayalım, altı zıpla, altı zıpla.
Bu polis halen daha geziyor.
Öldü.
Bak.
Ayağım takıldı.
Geldi mi? Yok şu anda yok.
Teşekkürler arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz.
Oradan inemiyordum abi, inemiyordum.
Abi biraz ilerlet, burada bekliyoruz biraz.
Şafağı kovalarken ben de parayı...
Ben sadece bir sahne hatırlıyorum.
Şimdi polisler
Sasuke üzerinize sürüyordu galiba.
Aynen aynen, biraz ilerlet işte buralarda. Tam buralarda.
Emir'in kız kulesine kızın sıkısını
Ya bir de abi var ya bak.
Yok o girmeyelim
İşte anladım benim abi. Gülmekten var ya oynayamadım abi, konuşamıyorum.
<laughs>
İzleyeceğim şimdi abi bak.
Şu üstümüzdeki parayı bankaya yatıralım da.
Emin ne yapan?
<laughs> Emir bizi sinirlendiriyor.
Emir sürekli ekmek yiyor ama.
Oğlum onu direkt 1 2 3 4 5 ile kullanabiliyorsun ki sen niye kullana basıyorsun?
Mal.
O an atamadım kısa yola. Sonra abi yanlışlıkla araba sürerken portakal suyu içmeye başlıyor karakter.
Tehlikeli biraz.
Yaparız yaparız, gel gel.
Ha burada gelecek bak bak.
Galiba burada bir yerde. Bak bir ses ki bak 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 bak.
Nasıl geliyor?
Baksana şuna. <laughs> Bak şuna bak. Aşağı uçuyor ya. Bak nasıl. Yanına da birini almış.
Adam top.
Şey,
Abi çağırmış.
Şey diyordu. Kimi bulduysam abi paramı vermediler falan.
<laughs> Oraya epey dönüyor ya olay. Bir olay hemen bütün oyunculara aktarıyorlar. <laughs> Arkadan paramı ver diyor.
Paramı verin.
Polise bak.
Alo param nerede? Alo. Lan param nerede? Lan Garen Bey. Param vermediniz. Alo.
Alo.
Sinç Bey.
Alo.
Sinç Bey param vermediniz Sinç Bey.
O kim, o manyak kim, deli?
Abi onu yolda buldum abi, şey dedim param vermiyorlar, geldi abi.
Aa!
Aha geldi.
Aha,
Bir dakika. İlbey. Efendim abi. Hele şükür işte geldin dostum. Neredesin ya sen İlbey?
Aa, Barış abi şimdi yeni hesap açtım.
Evet.
Kimsenin haberi yok herhalde.
Yo yo, biz kapattık ayarlarını.
Adamsınız siz, adamsınız.
Sen adamsın İlbey.
Adamsınız. İyi ki varsınız.
Barış bu arada diğer çekiliş başlamış, onu söyledim mi bilmiyorum.
Ya.
Hemen yatıralım parayı da.
Yatır yatır parayı yatır.
<laughs> Ya Allah.
Ne kadar yatırmak. Daha fazla yatırsaydın oyun zaten reis ya.
<laughs> Tamam güzel. Sasuke'yi yoldan çıktı taksici yoldaşı.
<laughs> Abi.
Bu arada beni kovalıyor hala Sasuke. Emir bunları yaparken.
Benim param varmış ya biraz. Tamam arkadaşlar. <laughs> Parayı yatırıyorum güvende. Kartta para artık.
850 kaldı. 400 öyle
Barış abi şu an
450 dolar yeter bize arkadaşlar.
Emir. Bu Emir. Aynen bu Emir abi. Şu arkada deli gibi koşan var. O arkada deli gibi koşan da Sasuke. Parasını vermiyorlar Sasuke'nin.
Ben kovalatacağım, sen parayı yatır.
Tamam.
O polis vardı ya, şey diyorum polise paramı vermediler.
Selamünaleyküm.
Lan paramı ver paramı.
Adam karşımış.
Kaldı yine Şafak'ın peşine.
Adam da olaylardan bağımsız.
Hadi verin kardeşim.
Gel gel.
O adamı banladık bu arada. İBAN'ınızı atabilir misiniz?
O ben Fero kim? Şort Adidas.
Abi ayıptır söylemesi.
Kim?
Efendim abi?
Yani Ben Fero'ya benzeyen adam var. Orada.
Sasuke, Sasuke o.
Hangisi Ben Fero lan?
Şort giymiş.
O saçı var ama onun.
diyor, Sasuke diyor.
Saçı var da tam Ben Fero aga ya giyinmesi. Bir de terlik giyseydi tam olacak.
<laughs> Allah. Türkiye rap camiasını özetledi çocuk.
Ben de IBAN vereyim mi?
Sasuke o.
Götüme don alacak param yok desem yeridir ya.
Biz yarım saattir boşuna koşturmuyoruz aslanım.
kimsin kardeşim?
Ben mi kimim abi? Ben Oğuz Bulut eski Ülkü Ocakları sahibi ya.
Allah'ım Los Santos'ta eski Ülkü Ocakları sahibini arıyor.
Yaz abi YouTube'a yaz.
O dayı kim? O bıyıklı dayı kim?
Eski Ülkü Ocakları başkanıymış.
Barış abi o bıyıklı dayı kim, hani bir kulağında AirPort var, gözlüğü var.
Airport.
Ülkü Ocakları başkanıymış eski.
Uçaklar oraya iniyor İlbey.
Ha.
Alakan var mı İlbey senin eski Ülkü Ocakları başkanıyla?
Çok karıştırma ortalığı be.
Ben şu an İzliyorum.
Nerenin ülke ocakları abi?
Ben GTA 5 izliyordum bayağı.
Şehir şehir dağılıyor.
Ama şimdi hiç izlemedim de. Şey oldu. Değişik geldi bir.
<laughs> Tövbe tövbe.
Eyvallah. Senin ses bir yerden tanıdık ama hadi bakalım ya.
Şafak Bey.
Versenize.
İBAN atın diyorum.
Tamam bekleyin. Bekle dur kaçmayın.
Arkadaşlar çekilişe katılmak için paylaşmanız lazım.
Reis sizin yaş kaç ya?
Takip edip paylaşmanız gerekiyor. Unutmayın. Takip et, paylaş. Paylaştan etrafa, WhatsApp'tan, WhatsApp'ta, Instagram'da falan paylaşmanız gerekiyor.
Şaka yapmışım ben, 31.
O kadar.
Yaş kaç senin?
Gösteriyor zaten size. Okul chat'i değil, diğer sosyal medyaya paylaşmanız gerekiyor.
31. Şafak Bey sizin yaş kaç?
Ne oluyordu Şafak?
Burada anlaşıp bir yere gidiyorduk, sonra çarpıp ölüyordu Sasuke.
Nereye olarak?
İlerlet abi.
Versenize.
<laughs> Hala verseniz. Merhabalar, merhabalar.
Aa bu adam efendim bak abi.
Paramı verin, paramı. Paramı versene.
Şablon satıyorum, alan var mı?
Ne kadar satıyorsun?
O adamla kavga ettim abi.
Garen Bey.
Hayır oğlum.
Aa durdu, kavga ediyor galiba.
Akar yani.
Aynen burada kavga ettim.
Satıyorum beyler.
Ya paramı versenize.
Ya kardeşim. Para para para. Sikeceğim paranı senin ha.
Ayıptır ya.
Oha Şafak oha.
Şafak aile yayını.
Gel lan buraya.
Sen kime küfür ediyorsun lan?
Kardeşim girecektin lan beni.
Beyler bakın şablon satıyorum, alacak var mı?
Yok kardeşim.
Yok kardeşim istemiyoruz ya, anla ya. Yeter be.
Parayı da istemiyorum.
Herkes böyle paramı ver
Parayı da istemiyorum diyor.
Ben istemiyorum parayı da istemiyorum.
Ya hadi.
Taksim nerede lan?
Sikerim senin belanı ha.
Fazla konuşma. Adama bakarsın yat aşağı lan.
Taksiyi aşağıda bırak.
O arkada ne yaşanıyor biz de anlamadık.
Param nerede?
Bana laf atıyorlar.
Geldi yine ama.
Allah Allah ya.
Abi araba varsa ayarlayak bir şeyler ya, eğleniriz.
Gidelim, araba kiralayacağız.
Ya böyle salça olanları sevmiyorum RP'de ya.
Bu ne böyle kardeşim?
Bu arada ben de ses sistem falan da var bak, eğleniriz.
Aa, bunu banladık zaten.
Gel gel.
Harbi mi? Ne eyvallah abi.
Böyleleri deli ediyor beni.
Sizin yaş kaç?
Şu malın taksiye çökmedik mi ya?
Barış abi.
Efendim abicim.
Aynen bir anda.
Bak hala sizin yaş kaç?
Sen Oğuzhan abi. Rankı ne?
Ne?
Ne kadar gitti?
Ya üzgün olsan abin zaten yarasına basma.
Rank.
<laughs>
Girme oraya İlbey ya. Boş ver ya.
Lan bir dakika, ceketli. Ceketli.
Atayım IBAN.
Burada artık normal muhabbetleri içiyorlar ya. Taksiyi çalıyorlar, her şeyi yapıyorlar. Önümüzdeki günlerde güzel güzel şey yapacağız ya. Önümüzdeki günlerde yapacağız şeyler.
En iyi